Ehliyet alacaklar dikkat! Direksiyon sınavının şartları değişiyor.
Sürücü adaylarının korkulu rüyası olan direksiyon sınavında park manevrasında değişikliğe gidiliyor. Artık adaylar paralel park yaparken iki deneme şansına sahip olacak.
Şu anda paralel park normalde eski yönetmelikte başarısızdı. Şu an yeni gelen mevzuatlarla birlikte, yeni yönetmelikle birlikte artık çıkıp tekrar yapabilecek aday.
Paralel park yaptınız ikinci denemede.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Aslında ım, sınavda tekte geçmem gerekiyor. Yeni sistem girmediği için. Yani daha çok çalışıp tekte gireceğim bu sefer.
Sürücü adayısınız.
Evet.
Biraz önce de gördüm, paralel park yapmaya çalışıyordunuz.
Evet, doğrudur.
Yeni bir düzenlemeye gidildi. Artık paralel parkta iki deneme şansınız var.
Evet, bizim için çok iyi oldu bu. Normalde tek seferde kalma imkanımız vardı ama şu an çok iyi oldu.
Peki paralel parkı kolaylıkla yapabiliyor muydunuz?
Ee, evet ya, şu an ama iki olması bizim için, herkes için çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Yeni yönetmeliğin uygulamaya girmesiyle birlikte sınav süresinin kırk dakikaya çıkması bekleniyor. Paralel park manevrasında da iki deneme hakkı verilmesi düşünülüyor.
İki araç arasında paralel park esnasında adaylar tek seferde park yapmakta zorlanıyorlardı. Bundan sonra artık adaylar tek hamlede, yani tek seferde içeriye girdikten sonra başarısı sayılmayacak. Bir şans daha verilecek. Bu şekilde. Onun dışında bir diğer değişiklik de sınav süreleriyle ilgili. Yani direksiyon sınav süreleri yine bakanlığın standartları arttırmak için e, yaptığı bir değişiklik ile sınav süresi otuz dakikadan kırk dakikaya çıkaracak.
Bir avantaj bu. Çok güzel bir şey aslında. Yani
Sınav süresi de uzatıldı bir taraftan.
evet, aslında beş dakika uzatıldı ama e, sınav esnasında beş dakika beş dakika gibi değil, daha uzun bir süre. E, kolaylıkların yanında zorluklar da var. Umarım herkes için başarılı, eleyici bir sınav olur.
Park kuralına ek olarak sürücü adaylarının iki manevrayla U dönüşü yapılması da istenecek.
U dönüşü manevrası eklendi direksiyon sınavına. Adaylar bu U dönüşünde e, sürüş becerilerini geliştirecek. Evet, bundan önce de sınav esnasında U dönüşü vardı ama bundan sonra artık sekiz metrelik kapalı bir alanda adaylar U dönüşü yapacak.
Yeni yönetmelikle engelli bireylere kendi araçlarıyla sınava girme imkanı da tanınacak. Engelli sürücü adayları kendi engel durumuna göre düzenlenen şahsi aracıyla eğitimlere katılıp sınava da yine kendi aracıyla girebilecek. Ayrıca elektrikli araçlar için de özel sorular da hazırlanacak.
Yeni yönetmelikle birlikte kesinlikle amacı standartları arttırmak ve sürücülerin sürüş deneyimlerini, sürüş becerilerini arttırmak ve bundan sonra trafiğe e, çıkan bir sürücü ehliyeti aldıktan sonra rahat bir şekilde araç kullanılması. Amaç bu.